Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere Roblox BROOKHAVEN'DEKİ gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki belediye binasına gittiğimizde şöyle, hatta Tuğçe'de var da Tuğçe gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Belediye binasına gittiğimizde hani ben size bir videomda göstermiştim, bilmiyorum hatırlayanlar var mı? Burada bir şey vardı. Heh, bakın. Sheriff Rotten. Sheriff Rotten yani bakın burada zombiye dönüşmüş bir polis ve diğer suçlular vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Eşinden de korktum ya, Tuğçe'ymiş bu. Neyse, Sheriff Rotten var arkadaşlar, görüyorsunuz bunu. Arkadaşlar bu demiştim ya size, bir polis ama zombiye dönüşmüş bir polis ve yani Roblox Brookhaven'ın en büyük gizeminden bir tanesi. Evet arkadaşlar, bunu nerede görebiliriz? Nerede mi görmek istiyorsunuz? Arkadaşlar gelin. Şuna değil. Buna girin. Girin. Girdiniz mi? Tuğçe sen de konuşsana.
Ha, tamam.
Konuş.
Sesim kesilmiş de konuşamadım.
Evet arkadaşlar şöyle bir dakika, şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra bakın böyle duvarlardan sürtüne sürtüne gittiğimizde bakın şurada bir zaten karalık görüyorsunuz. Oradan da anlarsınız. Şurada bir gizli yer var. Bak dur dur dur, çıkamıyorum, dur. Dur lan, çıkamıyorum. Heh. Bakın zaten buraya girdiğinizde anlarsınız. Şöyle bir karalık var. Bakın şu yandan baktınız mı? Tuğçe çık önümden. Şöyle fener alayım hatta. Bakın bir karalık var. Neyse buradan giriyor. Bir dakika giremedim lan.
Ne?
Dur.
Bu mu?
Çık çık çık. Aynen aynen bak. Girdik arkadaşlar. Şimdi böyle koridor var.
Ama giremedim.
İlerlediğimizde ver bana. Arkadaşlar bir dakika, Tuğçe'yi de ben bir içeri sokayım. Evet, Tuğçe de geldi.
Gözden bakmamız gerekmiş.
Arkadaşlar bakın o polisin zombiye dönüşmeden hali var. Bakın fotoğrafta görüyorsunuz. Şöyle çizeyim, yok çizgi yokmuş, neyse.
Bu ne lan?
Bakın. Hatta burada da bir dolap var. Bu dolabı da bilmiyorum nasıl bir şey. Şurada bir sopa var ve polisin zombiye dönüşmeden önceki hali bu. O zaman buradan bir çıkalım Tuğçiş.
Evet korktum.
Şöyle bir çıkalım. Hatta arkadaşlar bakın şeye gel Tuğçe. Neydi onun ismi?
Ne?
Parti yeri var ya.
Parti işte.
Hayır hayır orada değil, şura.
Tamam dur geliyorum bekle.
Arkadaşlar burada film yerini biliyorsunuz. Bu arada yılbaşı gelmiş, her şeyi yılbaşı özel yapmışlar.
Bakın burada film yeri var. Film yerine giriyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü?
Beni de bekle.
Gene o polis. Tamam ya sen dur. Evet bakın o polis gene. Yani bu Roblox'un bir gizemi olabilir. Bakın gene o polis. Bakın hala o polis. Bak. Gene o polis. Arkadaşlar bakın. Bu polis, hatta bunun gizli bir yeri var. Ama biz Tuğçe'yle gitmeye korkuyoruz. Bir gün NDK gelirse, yani kuzenim gelirse pro oyuncu, ona da gösteririz bu olayları arkadaşlar. Gerçekten Brookhaven'ın büyük bir gizemi. Ve arkadaşlar o size demiştim ya, Şerif Rotten.
Aynen.
İsmi Şerif Rotten ya arkadaşlar. Bakın. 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 Rotten Robbie. İsmine bakın. Şerif Rotten. Bakın. Sonu Rotten'le bitiyordu. Ama benzincinin ismi de Rotten Robbie. Yani Rotten'le başlıyor. Ve bakın. Şuradaki A'nın üstündeki nokta ne alaka? Bir de şuradaki i'nin üstündeki kırmızı nokta. Onlar ne alaka?
Ablam ben geliyorum 2 dakika.
Yani gerçekten oyun öyle bir şey yapmış ki. Bakın yani ya arkadaşlar ya gerçekten şey yani. Neydi onun ismi?
Burada burayı da göster.
Çok ürkütücü ha. Orada da ne ya? Orada bir şey yok ki. Arkadaşlar evet çok ürkütücü yani bu olay çok ürkütücü. Gerçekten kafayı yemek üzereyim ya. Gerçekten çok ürkütücü bir olay. Hatta arkadaşlar bir ev ışınlanma yerine gel. Boş bir ev. Ev yerine boş bir. Şöyle ben alayım şuradan evi. Evet arkadaşlar bakın bu evi alıyorsunuz. En üstteki sağ evi alıyorsunuz. Şu evi. Şu evi alıyorsunuz. Şöyle. Abi açılsın.
Elimden anlarlar.
Yeşil evi alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Üstte az önce bir şey gördünüz değil mi? Dur. Dur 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 dur. Tuğçe ben göstereceğim, sen değil.
Ama ben göreceğim. Ben de göreceğim.
Tamam. Buraya geliyorsunuz. Bu odaya giriyorsunuz. Normal bir oda değil mi?
Ha.
Kıyafet yerine geliyorsunuz. Buradan buraya tırmanınca zaten burada bir şey olduğunu fark ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıkınca ise şöyle şöyle gördüğünüz gibi sansürlenmiş, dur dur, sansürlenmiş bir yazı var.
Ben bunu biliyordum. Değil mi? Ha?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tanelik.
Abla bunda odada var.
Bakın böyle görüyorsunuz.
Odun. Odun.
Görüyorsunuz. Yani gerçekten çok ürkütücü bence bu olaylar. Ben şimdi şeye ışınlar, otele ışınlar, otelde korktum ya otele.
Evet, otele de ışınlandık. Kimin arabası o?
Ama o oteldeki ev hilesini göstereyim arkadaşlar.
Ha yok, ben göstereyim. Dur.
Hı.
Arkadaşlar otelde de şöyle bir hile var. Bakın. Genelde böyle gel Tuğçe sen de. Böyle otelde kalıyorsunuz, tamam mı?
Yatarak mı oturarak mı?
Dur, hayır hayır, sen öyle de yapma, dur. Ayakta kalalım. Genelde ayaktayken evi silerseniz bakın. Hareket ediyorsunuz ve sizi otelden atıyor. Ama eğer otelden hareket etmek istiyorsanız, ev silinik bir şekilde hareket etmek istiyorsanız şöyle gelin. Şöyle gir Tuğçe, gir gir gir. Arkadaşlar. Şöyle şuraya oturun. Şöyle yap. Tıkla o üstteki şeye.
Ama sen beni ev arkadaşı yapmadın.
Gel yapayım. Yaptım. Hadi otur. Şimdi evi siliyoruz ve bakın. Bakın bakın, her tarafı gezebiliyoruz yani. Gerçekten çok güzel bir şey. İstiyorsanız.
Oha, perdeye bak ya.
Evet. <laughs> Sizler çok... Bakın arkadaşlar, Tuğçe çok güzel gidiyor. Baksanıza şuna. <laughs>
Ah, keyfim rahat.
Arkadaşlar böylece insanların evine gizlice girebilirsiniz. Gerçekten buradaki ışık ne diye sorarsanız arkadaşlar, otelden çık Tuğçe. Yeter artık. Otelden çıkalım şöyle. Arkadaşlar oradaki son odadaki ışık ne derseniz burada da şöyle bir şey var. Şöyle bir merdiven alalım. Bir dakika, burada değil ya. Şura. Dur lan. Bir de. Heh, bura. Evet. Arkadaşlar burada zaten buraya tırmanırsanız buradan da şöyle bir mekana giriyorsunuz ama işte ben şey yapamıyorum ya. Tam giremiyorum arkadaşlar. Tam olmuyor ya.
Hani?
Ya işte. Neredesin?
Yukarıdayım.
Girdi mi?
Hı hı.
İçeri girdin.
Hayır. Yukarıdayım sadece.
Ha, buradaymışsın manyak ya. Oraya ben de çıkarım. Orada değil de gizli yerimiz. Şurada bir gizli yer var ama neyse. Ayrıca şeyin orada da şu benzincinin yerinde orada da bir gizli geçit var ama oraya girmek istemiyorum çünkü orası çok korkunç arkadaşlar.
Aynen.
Neyse, buradaki evi de bir gizemini daha size anlatmış olduk. Lütfen aşağıdan abone olup like atın. Böyle bilgilerin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz ve
Bir dakika, bay bay demeden bir şey yapacağım. Gitar nerede? Ha, buradaymış. Dur bekle. Bekle.
bye bye.
Bay bay.
Bye bye.